Allah kabul etsin Jiyan.
Allah razı olsun baba.
Nasılsın?
İyiyim.
Şimdi bizim dinimizle ilgili sana birkaç soru soracağım. Hazır mısın?
Evet, çok hazırım.
Bizim dinimizin adı nedir?
Evet arkadaşlar, bizim dinimizin adı İslam'dır.
Peki bizim kutsal kitabımızın adı nedir?
Bizim kutsal kitabımızın adı Kur'an-ı Kerim'dir.
Aferin. Peki imanın şartı kaç tanedir?
İmanın şartı 6 tanedir.
Peki İslam'ın şartı kaç tanedir?
İslam'ın şartı 5'tir.
Biz hangi aralar namaz kılarız?
Biz sabah, öğle, ikindi, akşam yatsıda namaz kılarız.
Aferin. Son soru geliyor. Biz Allah'ın nesiyiz?
Biz Allah'ın kuluyuz.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
İyi Ramazanlar arkadaşlar.